Avcılık, ilk çağlarda insanların karınlarını doyurmasına yönelik bir faaliyetti. İlk insanlar, ovalarda dolaşırken toplayabildikleri bitkiler ve kovalayıp yakalayabildikleri küçük hayvanlarla beslenmişlerdi. Taş devri insanları binlerce yıl boyunca avcılıkla yaşamlarını sürdürdüler. Mağaralarda barındılar. Keskin ve sert taşlardan silahlar yaptılar. İnsanlar hayvanlar kadar güçlü ve çevik değildi. Ama zekaları ve silah yapma yetenekleri avcılıkta başarılı olmalarını sağladı. Türkiye'nin İç Anadolu bölgesinde Akdeniz sınırına yakın Toros Dağları'nın eteğinde üç bin beş yüz nüfusa sahip bin dört yüz altmış rakımlı bir sanayi kasabası. Huğlu. bin dokuz yüz on dört. Mustafa Çavuş, Birinci Dünya Savaşı'nda ordudaki görevi sebebiyle silahlarla tanışır. Huğlu halkının sanata ve sanayiye olan yatkınlığını bilen Mustafa Çavuş'un tüfek ve silahları onararak başladığı çalışmalar, kasaba halkının ilgisiyle tüfek imalatı noktasına gelir. Bölgenin dağlık coğrafi konumu sebebiyle tüm kasaba halkının tüfek imalatına ilgisi zamanla daha da artmıştır. Huğlu kasabası tüfek imalatını bin dokuz yüz altmış iki yılına kadar evlerinin altındaki elektriğin bile olmadığı küçük atölyelerde ilkel şartlarda bireysel olarak devam etmiştir. Tüfek imalatını bireysellikten kurumsallığa taşımaya karar veren Huğlu halkı, on altı Kasım bin dokuz yüz altmış iki yılında yüz altmış beş üyesiyle Huğlu Av Tüfekleri Kooperatifi'ni kurmuştur. Kasabaya elektriğin bin dokuz yüz yetmiş bir yılında geldiği düşünüldüğünde, Huğlu Av Tüfekleri Kooperatifi, bugün rekabet ettiği Avrupa ve dünyadaki lider markalarla arasındaki farkı hızla kapatarak, sektörün dünyada bilinen ilk on markasından birisi haline gelmiştir.
Sanatkar, özverili ve vizyon sahibi Huğlu halkı bu başarısına yükseklerin ve gücün simgesi çift başlı kartalı sembol olarak seçmiştir. Huğlu Av Tüfekleri Kooperatifi'nin kurulmasıyla birlikte daha sistematik bir yapı oluşmuştur. Ürün yelpazesi genişletilmiş ve ürün kalitesi daha da yüksek seviyelere ulaşmıştır. Tek kırma tüfek imalatıyla başlayan serüven, bin dokuz yüz altmış iki yılından sonra çifte, seksenli yıllara doğru süperpoze, doksanlı yılların başlarında da yarı otomatik ve pompalı tüfek imalatıyla devam eden Huğlu Av Tüfekleri Kooperatifi, edindiği bilgi ve tecrübesiyle kullanıcısının isteği doğrultusunda zengin opsiyonlarıyla sektöründe en geniş ürün yelpazesine sahip firma konumuna gelmiştir. Güçlü bir altyapıya sahip olan Huğlu Av Tüfekleri Kooperatifi, on yedi bin metrekaresi kapalı, toplam yirmi beş bin metrekare alanda faaliyet gösteren entegre bir tesise sahiptir. Teknolojiyle el işçiliğini harmanlayarak sürekli büyümeyi ve gelişmeyi kendine ilke edinen Huğlu Av Tüfekleri Kooperatifi, bin dokuz yüz doksanlı yılların başında kalitesini dünya pazarlarına da taşımak için ilk ihracatını gerçekleştirmiştir. iki binli yılların başında hızla yükselen talepler doğrultusunda ürettiği tüfeklerin yüzde seksenini başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere Fransa'dan Norveç'e, Lübnan'dan Botswana'ya, Şili'den Filipinlere, Güney Afrika'dan Yeni Kaledonya'ya kadar ellinin üzerinde ülkeye ihraç etmenin haklı gururunu yaşamaktadır. Kalitede müşteri memnuniyeti, çevreye olan saygı, çalışana verilen değer gibi sosyal sorumluluklarının da bilincinde olan Huğlu Av Tüfekleri Kooperatifi, uluslararası alanda geçerli I S O dokuz bin bir Kalite Yönetim Sistemi, I S O on dört bin bir Çevre Yönetim Sistemi ve O H S A S on sekiz bin bir İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Yönetim Sistemlerinin entegre sistem belgelerine sahiptir.
Huğlu Av Tüfekleri Kooperatifi, çalışanlarına sürekli eğitimler aldırarak kişisel gelişimlerine destek vermeyi de kendisine ilke edinmiştir. Yüzyıllık tecrübesini standart haline getirdiği kalitesiyle birleştiren Huğlu Av Tüfekleri Kooperatifi, dünyanın her noktasında bulunan avcı, atıcı ve koleksiyonerlere yepyeni ürünler sunmaya devam edecektir.